Diana and Roma.
Vay!
Hadi sayı yarışması oynayalım.
Hadi.
Mutfak eşyaları ve aletleri sırala. Tamam. Wow. Çekiç. Evet. Muz. Vay.
İnanılmaz.
Hı. Burger.
Havalı.
Harika. Aletler. Buldum.
Hadi. Aferin. Tamamdır.
Armutlar. Doğru. Evet. Bu ne? Elektrikli matkap. Ha?
Doğru.
Üzümler. Lezzetli. Yıkama zamanı.
Oldu.
<laughs> Bir.
Kupa kuleleri. Vay, çok fazla bardak.
Hadi.
Evet. Ah hayır. <laughs> Vay. <laughs> Hey, havalı.
İki.
Zemin lav. Merhaba. Ah hayır, zemin lav.
Ne oldu?
Diğer tarafa geçmeliyim. Hadi.
<gasps> Vay.
Hayır, hayır, hayır.
Ah. Oh. Oh.
Hadi yapalım şunu.
Brum, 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 brum. Evet.
<laughs> 3. Araba yıkama. Yardım edin. Evet. Haha. Aha, aha, aha. Tamam.
İnanılmaz.
Vay canına. Hadi hadi Oliver. Teşekkürler. Evet, evet, evet. <laughs>
Aferin Oliver.
Oh, teşekkürler.
Teşekkürler.
4. Araba tasarımı. Wow. <gasps> Hadi arabayı süsleyelim. Hadi. La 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 la. <laughs> Oldu. Wow.
Çok daha iyi.
5.
Bu da ne? Ah.
Sanat ve zanaat. Vay! Biraz renk katalım.
Mükemmel.
Yeşil.
Hadi.
Hadi başlayalım. Yeah! <laughs> Mavi. <laughs> La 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 la. <gasps> Çok güzel.
Aferin.
Hey! 6. Sonraki adım. Hayvanı tahmin et. Ha. Köpek yavrusu. Hav hav hav. Hooray! Evet. Aslan. Ha. Domuz. Oliver, haklısın. Kedicik. İnek. İnanılmaz. <laughs> 7.
İlginç. Sırada ne var?
Slime.
Sıraya koyalım. Sarı. Bu çok eğlenceli. İlk katman tamamlandı. Turuncu. Uuu.
Hı hı.
Pembe.
Mükemmel.
Mor. <laughs> Hay aksi. Sonuncusu. Mavi. Beğendim. Vay.
Aferin.
Wow. Süper.
<laughs> Havalı. Hey! <laughs>
8. Legolardan oluşan ev.
Vay! Evi inşa edelim.
Hey! Hadi.
Hadi yapalım. Çok kolay. Çok güzel bir ev.
<laughs> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bitti.
Güle güle.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Güzel evlerimiz var ama dekore edilmemiş.
Hadi onları süsleyelim. Evet. Ben birinciyim.
O da ne?
Eğlenceli. <laughs>
Bu hangi şekil?
Daire. Üçgen. Kare.
Vay, güzel.
Kolye. Ve bilezikler. Dekorasyon için harikalar. Bitti. Çok daha iyi.
Harika. Benim sıram. Bu ördekleri duvarımı süslemek için kullanacağım. Evet, çok daha iyi. Süper.
Çok küçük. Tamam.
Harika fikir.
<gasps> Vay! <laughs> Bu daha iyi. Evet. <gasps> Oliver, başardın. Yaşasın. Yerde rahat bir şeye ihtiyaç var. <gasps> Bak.
<laughs> Çok güzel. Sonraki adım. Vay. <laughs> Oldu. Yay! Yay!
Oliver'la aynı şeyi yapacağım.
İlginç.
<laughs> Hadi. Evet. Çok daha iyi.
<laughs> İnanılmaz. <laughs> Vay. Ah evet.
Bu harika.
Hı hı.
Evimi bununla dekore edeceğim.
<laughs> Ah hayır.
Hayır. Aa!
Ah.
Aa!
Ah hayır.
Yardım, yardım. Aa!
Evet.
Teşekkürler Oliver. Hayatımı kurtardın.
Hı hı.
<laughs>
Oh.
Tekrar deneyelim. Güzel.
Güzel ama mobilya eklemek gerek. <gasps> Beğendim. Merhaba. Sıradaki ne?
<gasps> Emoji topları.
Na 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 na.
Vay. Bu eğlenceli.
<laughs> Hay aksi. Çu çu. <laughs> Vay. Çocuklar bakın bende ne var?
O da ne?
<gasps> Bir oyuncak seç.
Haha.
Belki bu? Tamam.
Vay, teşekkürler. Çuf çuf. Ben top istiyorum.
İşte topun.
Sağ ol. <laughs>
Merhaba.
Hadi hadi Oliver oyna. Süper.
<laughs> Yakala.
<laughs> Diana üzgün.
İyi seçim.
Vay, güzel. Diana, bu senin.
<gasps> Teşekkürler.
Harika.
Çok tatlı. Yaşasın. Oyun zamanı. <laughs> Bu havalı.
Limonata, limonata, gel biraz limonata al.
Biraz istiyorum. Merhaba. Bir tane lütfen.
Bir limonata, bir saniye. Bitti.
Teşekkürler.
Rica ederim. Limonata, limonata, gel biraz limonata al.
Bye. 2 limonata lütfen.
2 limonata, bir saniye.
Tamam. <laughs>
Hazır.
Roma, biri senin için.
Benim için mi?
Evet.
Sağ ol. Lezzetli.
Güle güle.